Merhaba arkadaşlar, ben WebVideo Brk. Bu videomuzda sizlere YouTube hesabı açıp mikrofon alıp uygun kaliteyi alamayan kullanıcılarımız için genelde tercih edilen ses kartını tanıtacağız. USB ses kartı arkadaşlar, bu 7.1 özellikle. Tamamen özelliklerini tanıtacağız. Ben de ürünü yeni aldım. Biraz önce video yarıda kaldı. Dedem aradı sağ olsun tam ortada. Fatura benim adıma mı kesilmiş? Benim adıma kesilmiş. Link atacağım arkadaşlar. Adana'dan geldi benim sipariş ettiğim bu ürün. Gayet güzel paketlemişler. Fakat yurt içi kargonun yani ürünü teslim etme anlayışını bir türlü anlamış değilim arkadaşlar. Neden? Çünkü adamlar mesela bugün sabah 10'da geldi ürün. Düvenönü şubesi Kayseri'deyim ben. Diyor ki yarın teslimat edeceğiz. Yarın dağıtıma başlayacağız senin ürünü diye. Sabah 10'da gelen ürünü ilk dağıtımda dağıtsalar ne olur sanki. Neyse, ürüne geçelim arkadaşlar. Ürün bu şekilde güzel yani kutulamışlar, helal olsun. Yorumunu da bu şekilde yapacağım. Linkini vereceğim. Alacak olanlar oradan alabilir. Ben 12 lira gibi ücret aldım. 10 liraya falan olanlar var. Nasıl bilmiyorum ama 12 liraya aldım ben. 12 lira uygun geldi. Helal olsun. İyi kapatmışlar. Nasıl açacağız bunu? Şimdi görelim. Açabilirsek. Telefon alsak bu kadar kapatmazlar. Evet arkadaşlar. USB Virtual 7.1 Channel Sound Adapter diyor. Yani diyor ses kartı. Kutusu bu şekilde. Üstünde AL USB Sound Made in PRS. PRS. Made in Çin yani. Ama Çince yazmamışlar adamlar, hep İngilizce yazmışlar. <laughs> Ne diyor? XP'de çalışır falan filan diyor da. Yani Windows 8'de de çalışıyor yani, sıkıntı yok. Tıkır tıkır sesler geliyor içinden. Umarım ha tuşlarmış arkadaşlar. Ürün şu şekilde arkadaşlar. Göstereyim. Netlerse inş. Heh, netledi. Bu şekilde arkadaşlar ürün. Hani tuşu şuradakiler de tuş. Ses kısmı, ses açma. Mikrofonu kapatıyorsun, sesi kapatıyorsun. Buradan ses voltajını ayarlıyorsun, kısıyorsun. Burada ışıklar var. Bu güç sesi yani o yıldırım var orada. Mikrofon. Şu hoparlör girişi arkadaşlar. Netle yavrum. Hadi yavrucuğum.
Hadi. Heh. Şurası dediğim hoparlör girişi, kulaklık girişi, şurası mikrofon girişi. Böyle bir ürün arkadaşlar. Ürün böyle bir kutuda, böyle bir güvenlik ile geliyor. Kesinlikle kırılma derdi yok. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Gayet güvenli geldi bana. Aldığım mikrofon benim MKF 100 TL'ydi galiba. MKF 100 TL aldım Çin'den. Onun da tanıtım videosunu çekeceğim geldiği zaman. Ürün bu şekilde arkadaşlar, hiçbir şey yok. Böyle biraz tıkır tıkır sesleri geliyor. Onlar tuşlardan geliyormuş. Tuşları tutunca durdu. Birazdan deneyeceğim. Nasıl? Arkadaşlar bu tak çalıştır. Şimdi üstünde İngilizce neler yazıyor? Okumak istemiyorum ama çok merak ediyorsanız şöyle bir netlesene yavrucuğum. Heh. Bakın. Yani öyle bir şey söylüyor. Böyle arkadaşlar. Ben Burak Talha. İzlediğiniz için sağ olun. Ürünün tanıtım linkini, indirme linkini, ne indirmesi ya. <laughs> Stickerbox'tan linkini, yani satın alma linkini videonun altında atacağım. Alanlara şimdiden hayırlı olsun. Ben memnunum. Hani şimdiye kadar olan süreçten memnunum. Bir bakalım ürün nasıl çalışacak. Gelişmeleri videoda tekrar düzenleme yaparak anlatırım arkadaşlar. İzlediğiniz için sağ olun ve videodan selamlar.